Evet, Carraro E-Sportive 6.6 ile şimdi Dayko yokuşunu, Gültepe'den Dayko yokuşunu çıkacağım. Şu an 4. vitesteyim. Şöyle bir yokuş var. İzmir Gültepe'yi bilenler bilir. Şöyle bir yokuş var. 4. viteste çıkıyorum. Zorlanmıyorum. Şu şekilde bir yokuş var. Yokuş şu şekilde. Aşağı doğru eğimi size göstereyim. Anlaşılabilir mi bilmiyorum. Şu tarz bir yokuş. Devam ediyorum yokuşa. Burası Yıkıkkemer'e çıkıyor. Tek elimle kamerayı tutup tek elimle bisiklet sürüyorum. Burası Dayko yokuşu. Dördüncü viteste çok rahat bir şekilde çıkılıyor. Hiç yorulmadan. Hava 35 derece bu arada. Hava sıcaklığı.
Evet, tepeye geldik. Yıkıkkemer Tepe, Yıkıkkemer Meydan. Bu şekilde. Carraro Sportive 6.6 modeli. Shimano'nun ep6 motoru var. 85 Nm güç, tork veriyor bu motor. Çok gayet güçlü yani. Bu kadar. Bu video bu kadar.